Vay köylü kardeşim, yine ayakkabılar çok yakıştı, hayırlı olsun.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Ne kadar borcumuz?
Abi sen beş altın versen yeterli. Sen beş altın ver yeterli.
Ya teşekkür ederim. Hadi bay bay.
Vay be arkadaşlar, baksanıza harbiden çok yakıştı yeni köylü ayakkabıya. Baksanıza abi, çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar yeni bir ayakkabıcı açtım. Görmüş olduğunuz gibi ayakkabıcılık yapıyorum. Benim adım ayakkabıcı Ferited. dört ayakkabıyı sattık arkadaşlar. Geriye bir tane ayakkabı kaldı. Bunu da sattığımda artık dükkanı kapatıyorum arkadaşlar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş altın kazanmış olacağım. Bugün gerçekten çok hayırlı geçti arkadaşlar. Malların hepsini neredeyse sattık. Bunu da sattığımızda dükkanı kapatıyorum.
He, merhaba, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, buyurun. Ne için gelmiştiniz?
Şey, e, ben bir tane hamburger alabilir miyim?
Abicim sen şapşal mısın ya? Burada koskocaman tabela yazıyor. Görmüyor musun ayakkabıcı diye? Hamburgercim burası. Git buradan.
Aman be, ne kızıyorsun, karıştırdım, gözlerim görmüyor. Allah Allah.
Adama bak ya. Allah Allah. Buraya ne zannediyorsun sen? Burgercim burası. Koskocaman ayakkabıcı yazıyor.
Selamünaleyküm abi, ayakkabı alacağım. Benim babam çok zengin.
Tamam, ayakkabı alıyorsun al. Babanın zengin olmasına ne alakası var?
Ya, benim babamın fabrikaları var. Çok zengin birisi benim babam.
Tamam, Allah Allah, zengin olsun. E ben de zenginim ama benim de param var.
Tamam abi, ben bir tane ayakkabı alacağım.
Tamam, son bir tane ayakkabım kalmıştı. Bu ayakkabılar bak çok güzel. Yeni model bunlar. on numara beş yıldız süper ayakkabılar, haberin olsun.
Tamam abi, alıyorum.
Oo, bayağı yakıştı kardeşim. Borcum beş altın bu arada.
Ha, tamam ben kaçıyorum.
Hayır, buraya gel. Buraya gel. Ayakkabının parasını ver. Ee, nereye kayboldu? Nereye kayboldu ya iki dakikada? Ee!
Ne oluyor Ferited burada? Ne bağırıyorsun karakolun önünde?
Şey Ahmet abi, bir tane adamın biri ayakkabı aldı benden, ödemeden kaçtı. Onu yakalamaya çalışıyordum, kaçtı, şu tarafa doğru gitti herhalde. Kamera kayıtlarına bakalım mı?
He, sana karakolun önünde bağırmaktan ceza keseyim de gör gününü.
Ya Ahmet abi Allah aşkına kafayı mı yedin sen? Ahmet abi ben sana ne diyorum, ayakkabı adam aldı parayı ödemedi diyorum.
He, al bakalım cezan hazır. Bir daha karakolun önünde bağırmayacaksın. Polisler rahatsız oluyor.
Ya Ahmet abi saçmalama, ne? otuz altın mı? Karakolun önünde yüksek sesiyle bağırmak. Cezayı veren Ahmet abi.
Böyle akıllı olacaksın işte. Bir daha karakolun önünde bağırdığını duymayayım.
Ahmet abi şu kamera kaydına bakalım, gözünü seveyim Ahmet abi, adam parayı ödemeden kaçtı.
Benim daha önemli işlerim var. Bu köyde bir seri katil dolaşıyor. Onu çözmem lazım. Ne yapayım senin ayakkabını? Hadi bay bay.
Of Ahmet abi ya, senden polis olmaz, senden hiçbir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, kazandığımız para kadarını alalım Ferit dairesi ve dükkanı kapatalım, zaten hiçbir ayakkabı kalmadı. Bütün hepsini sattık. Paraları şuraya saklamıştım arkadaşlar, hemen aç aç açacağım ve paraları alacağım. Tamamdır arkadaşlar, paraları aldım görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım artık dükkanı kapatabiliriz. Tabii ki de dükkanı kapatırken bu prosedürleri uyguluyorum. İlk önce kapıya bir kilit koyacağım. Bakın arkadaşlar, kapı kilitlendi. Daha sonra camları arkadaşlar barikatla kapatacağım. Tamamdır arkadaşlar, şunları da kapatalım. Tamamdır. Evet abi, dükkanımız şu anda kapandı abi. Bütün prosedürleri uyguladık. Hemen şöyle de yapalım.
Tamamdır. Oo, Ahmet abiden otuz altın cezamızı da yedik. Bu ne böyle ya? Sürekli ceza yiyorum. Para kazanıyorum, ceza gidiyor arkadaşlar. İnanamıyorum yani.
Bir saniye, sen karakolun önünde yine mi bağırdın he? Yine mi bağırdın karakolun önünde? Sana bir ceza daha keseceğim şimdi.
Ahmet abi hayır, bana ceza kesemezsin.
Hayır, gel buraya, keseceğim. Kaçma, gel buraya.
Aa, olamaz. Hemen şuradan gireceğim ve Ahmet abiden izimi kaybettireceğim.
Buraya gel.
Uh, izimi kaybettirdim, gördünüz mü arkadaşlar? Oh be, izimi kaybettirdim. Hemen şöyle saklanayım da Ahmet abi yok olsun.
Fazla uzağa gitmiş olamazsın. Seni bulacağım ve artık hapse atacağım. Karakolun önünde bağırmak e, kriminal bir suçtur.
Uh, ucuz yırttık arkadaşlar. Tekrar ceza yeseydim vallahi. Hı? Tarık nereye gidiyorsun? Hı, evimi satılığa çıkardım, bugün terk ediyorum. Hadi bay bay. Na, na, nasıl yani? Na, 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 bir, bir saniye. Nasıl yani?
Hey adamım merhaba. Elimde bir satılık ev var. Hem de beş yüz bin dolara satın almak istiyor musun?
Ne yapayım ben bu evi satın alarak? Ayrıca be- benim evim var. Burası Tarık'ın evi.
Tarık artık evi bana sattı. Ben de bu evi tekrardan satıyorum dostum. Bu ev beş yüz bin dolar. Almak istersen ben emlakçı. Ha, alabilirsin istersen.
Ne oluyor abi ya? Tarık niye evini sattı? Ve niye köyden gidiyor?
Ha, sen de evini bana satmak ister misin he? Evini satın alabilirim dostum. He, evini satmak ister misin?
Saçmalama be. Niye evimi sana satayım? Ne gerek var? Ben bu köyde yaşıyorum. <laughs> Merhaba. Ben ben evimi evimi satmak istiyorum. Satabilir miyim?
Elbette buyurun satabilirsiniz tabii ki de. Evinizi e, zevkle satın alacağım tabii ki de. Satın alırım tabii ki de.
Satın alacağım ve ben bu köyü terk edeceğim.
İşte buyurun, eviniz için biçtiğimiz değer ancak bu kadar. on T L'ye evinizi satın alacağım. Kabul ediyor musunuz?
Aa, ediyorum tabii. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Allah Allah. Oğlum ne oluyor? Ne, siz kimsiniz ya?
Ben bir emlakçıyım. Ee, şimdi durun, bir işim var, ufak bir işim var, kusura bakmayın.
Ne? on T L'ye aldım ve beş yüz bin dolara mı satıyorsun?
Bu evi beş yüz bin dolara satıyorum. Almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Evinizi satmak isterseniz de ben buradayım.
Ha, satmıyorum evimi falan. Satmayacağım. Bu ne ya? Abbas ve Tarık niye gitti arkadaşlar? Dur telefonu arayacağım. Bu ne ya? Telefonlarını da açmıyorlar. İnanamıyorum.
Merak etme, merak etme. Arkadaşların iyi durumdadır. Onlara bir şey olmamıştır.
Ya sen ne sus be. Allah Allah, evini satın aldın ikisinin de. Bu ne ya böyle? Neyse arkadaşlar. Ben ne yapacağım bilmiyorum zaten. Para da kazanamadım. Örümcek kız, örümcek çocuk neredesiniz? Allah Allah. Örümcek kız ve örümcek nereye kayboldu? Örümcek kız. Uyuya mı kaldınız ya? Bu saatte nasıl uyuyabiliyorsunuz? Ne yapıyorsun? Benim odamı televizyon. Allah Allah. Nerede bunlar ya? Allah Allah, nereye çıktılar bunlar? Büyük ihtimalle annesiyle markete gitmişti. Normalde... Hı? Telefonum çalıyor. Bu ne ya? Bilinmeyen numara. Alo buyurun.
Eğer örümcek kıza ve örümcek çocuğa zarar gelmemesini istiyorsan dediklerimi yapacaksın şimdi.
Hı? Sen ne kimsin?
Örümcek kız ve örümcek benim yanımda.
Anne, baba.
Aşkım. Onları rahat bırak.
Eğer onları öldürmememi ve rahat bırakmamı istiyorsan kırmızı gömlekli emlakçı evini satacaksın.
Ondan sonra ne yapacağım?
Ve bu köyü terk edeceksin. Bunları yaparsan ancak örümcek kızı ve örümcek çocuğu görebilirsin. Yoksa onların işini bitireceğim.
Hayır. Tamam öyle yapacağım. Olamaz arkadaşlar. Örümcek kız örümcek kaçırılmış.
Eğer evini satmayı düşünürsen uygun bir fiyattan alacağım.
Dur, dur biraz düşünüyorum. Geleceğim, tamam mı?
Tamam, düşünebilirsin biraz daha.
Ahmet abi haber vereceğim arkadaşlar. Ahmet abi haber vereceğim. Olamaz. Ahmet abi, Ahmet abi çok önemli bir dur.
He, demek ki geldin he. Tutukluyorum seni. Elini havaya kaldır.
Ahmet abi benim ailemi kaçır.
Elini havaya kaldırmak için üç saniye. üç, iki, bir.
Ahmet abi ailem.
Ya buraya işini bitireceğim. Ya buraya.
Olamaz. Ahmet abi bırak peşimi.
İşim bitti, işim bitti. Ferited buraya gel dedim sana. Seni hapse atmayacağım, işini bitireceğim. İşim bitince hapse girmene gerek kalmayacak.
Aa, kaçın arkadaşlar, kaçın.
Heh, nereye kayboldu? Onu bulacağım. Benim adım Ahmet Komiser. Ee, onu bulup kanun namına teslim edeceğim. Teslim edeceğim. Nereye kaçtı acaba? Aa!
Aa, aa! Gördünüz mü arkadaşlar? Örümcek adam örümcek ağ yeteneklerimi kullanarak buraya saklandım arkadaşlar ve Ahmet abi yanıldım. Ahmet abi beni bulamadı. Aa! Hemen buradan ineceğim arkadaşlar. Aa, tamamdır, indim. Uh, şimdi dikkatli bir şekilde kaçmam lazım. Olamaz, ben örümcek kız örümceği nereden bulacağım? Nereden bulacağım? Ay yine telefon çalıyor. Alo efendim.
He, sanırım biraz düşünüyorsun ama kısıtlı bir vaktin var.
Evet, tamam tamam yapacağım, tamam.
Fazla düşünme, kafayı yersin. İşini bitirmeme az kaldı onların.
Aşkım! Baba! Tamam tamam. Tamam satıyorum.
Elini biraz hızlı tut, yoksa işleri bitireceğim. Hadi bay bay.
Olamaz arkadaşlar. Evet sanırım satmam lazım artık. Satmam lazım. Yoksa aksi takdirde arkadaşlar örümcek kızım ve örümcek çocuğun işini bitirecekler. Hı? Bu ne ya? Aa, güvenlikli ev. Bu ev normalde böyle değil. Satın almış herhalde arkadaşlar. Ne var ya bu? Ne, ne yapıyorlar? Hı? Bir saniye. Ö, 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 örüm, örümcek kız. Aa vallahi örümcek kız. Hı, demek ki oradasınız. Siz beni fazla hafife aldınız oğlum. İşinizi bitireceğim bu elimdeki silahlarla. Demek ki örümcek kız siz kaçırdınız, örümcek kız orada ya. Aa, bir de arıyor beni. Ne oldu efendim?
Ee, işlerini bitirmem için son beş dakika. Satıyor musun?
Tabii tabii hemen satıyorum. Ha, gelin bakalım buraya, gelin bakalım. Alma sana, al sana. Olamaz, çatışma, çatışma.
Ah, işini bitireceğiz.
Olamaz. Yiğitler sövmez, uzay işitmez. En büyük Allah arkadaşlar. Ben sadece Allah'tan korkarım. Hemen şimdi kapıyı da açacağım arkadaşlar. Hemen şalteri koyalım. Eller havaya, eller havaya. Aa, buldum sizi.
Hayır, olamaz. Bana lütfen bir şey yapma. Aa, aa yapma.
Al bakalım işte bu.
Aşkım kurtardın bizi.
Evet Babacığım. Merak etmeyin, sizi kurtaracağım tabii ki de. Şimdi arkadaşlar hemen abi şöyle kurtulalım örümcek kız, tamamdır, artık özgürsünüz. Vay be, korkulacak bir şey yokmuş Abbas. Evet, boşuna korktuk. Her neyse arkadaşlar, sağ solda giden video var. Tıkla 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 artık ellerinize oturabilirsiniz. Sağ solda giden çıkan video lütfen tıklayın abi. Bugün abi Tarık ve Abbas'ı köyümüzden gitmeyi kurtu kurtardık abi. Ve elimizi satmadık arkadaşlar. Sağ solda giden video var. Kanalımıza abone olun, video like atın. Hoşçakalın, görüşmek üzere ve bay bay.